Yılın en iyi magazin programı. Alkışlarla fifty fifty ve ödülü almak üzere Suat Yanç sahneye davet ediyoruz efendim.
Evet, alkışlar Suat Yanç için. O da magazinin önemli isimlerinden biridir. Hoş geldiniz. Tebrikler.
Aa, çok özür diliyorum, bir saniye. Bu arada çok daha evet kıymetli de bir ödülümüz daha var. Aynı isme gidiyor. Yılın en iyi magazin program yapımcısı.
Evet, iki ödül birden.
İkinci ödülü de alalım sevgili Suat Yanç'ın ve mikrofon sizin, buyurun.
Hemen alalım ikinci ödülü de.
Ee, başlayalı otuz beş hafta oldu. Dream Türk ekranlarında e, müzik ve magazine yön vermeye başladık. Ee, özel hayata saygılı. Sadece sanatçıları özel hayatlarıyla değil, yaptıkları çalışmalarla ön plana çıkardık. Ee, bu ödülü veren Enis arkadaşımıza çok teşekkürler. Hepinize, buradaki herkese, misafirlerimize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sizin gibi magazin camiasının isimleri her daim var olsun.
Efendim, yılın magazin program yapımcısı ve yılın en iyi magazin programı fifty fifty ve Suat Yanç iki ödülle huzurlarınızda.
Birlikte de üç gün sonra beraberiz Çanakkale'de. Haydi. Yılın en başarılı kara taşıtları alım satım uzmanı, ünlü broker. Alkışlarınız Onur Durmaz için gelsin lütfen.
Onur Durmaz ödülün sahibi ödülünü almak üzere sahneye geliyor. Merhaba, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Tebrik ederiz efendim.
Hepinizin huzurunda böyle güzel bir ödüle layık gördüğüm için ilk önce e, Enes ve evet Furkan Bey'e, e, hanımefendiye, beyefendiye hepinizin huzurunda teşekkür ederim.
Evet. Çok kısa bir konuşma oldu.
Çok kısa, e, biz ticaret yapanlar fazla konuşmayız.
<laughs> Peki.
Sadece kazanmayı biliriz.
Peki. Tebrik ediyoruz. Gökay Bey'e verebilirsiniz efendim. Hemen fotoğraf alalım.
En sevdiğim konuk profili. on saniyelik bir konuşma. Mis. Teşekkür ederiz efendim.
Başarılarınız daim olsun.
Mersi, sağ olun.
Ve